Hadi evlat, göster artık kendini. Mesnevi'den ders aldım bro. Şu gelen federaller mi? Aynısı.
Defol buradan ezik. Hadi Ego, yapabilirsin.
Yollar canımı okuyor Grandfather. Neden yarışları bıraktın bu arada? Airbaglerim içime patladı evlat.
Asla benim gibi dönemeyeceksin Ego. <laughs>
Hadi evlat, daha hızlı. Canım yanıyor Grandpa. Niçin düşüyoruz evlat? Tekrar gaza basmak için. Ben bir süper kahraman değilim Grandpa.
Galiba oluyor bu iş.